Other side of inhibition. No apologies, my baby. I do you do 'cause I'm feeling so cool.
Çık bak.
Ooh. I do you do 'cause I'm feeling so cool. Ooh.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben BOYGA. Bugün sizlerle beraber yine Call of Duty Mobile çılgınlığıyla karşınızdayım. Şimdi One Man Squad yapacağım. One Man Squad'da challenge yapacağız orada. Sadece hangardaki lootları toplayarak One Man Squad olaraktan güzel bir challenge yapacağız. Hadi bakalım. Sadece hangarları lootlayacağım ama. Başlayalım. Umarım güzel bir video olur. Şimdi hangar nerede var abi? Var mı değil. Hangar burada var bak. Direkt iniyorum buraya. Oha, çok uzakta lan ora. İşaretlediğim yer uzak ama yetişiriz ya. Plane, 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 pipeline. Ama şunlar hangar sayılmıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle şu sadece hangar olarak sayılacak. Başka bakayım gökyüzünden. Yok, başka hangar yok. Bunlar hangar olarak değil. Şu hangar olarak sayılıyor. O yüzden challenge'ımızda sözümüzü tutacağız. O güzel. Zaten e, güzel silahlar çıkıyor burada. Oo, bitti zaten. Bak adam var. Sıkma sıkma sıkma. Ben alacaktım. O adamı da ben alacaktım ya. Şimdi içeriye de giremiyorum. Ne güzel iki leşim olacaktı ya. Başlar başlamaz. Çok güzel olacaktı. Şu hangarı iyi bir lootlayayım abi ben. İyi, hangarı sildik süpürdük. Araçta bir hızlı rush yapacağım artık. Oha. Hemen hemen hemen. Adam vuruyordu beni ha. Geliyor. Uf, güzel vurdum. Direkt kafaya vurduğum için. Aa, bunları alamam. Güzel. Hangar lazım. Hangara doğru ilerleyeyim. O var zaten, adam var. Gördüm gördüm gördüm. Gel aslanım buraya. Altımda mı lan bu? Güzel, bunu da öldürdük. Ve mermi gitgide azalıyor. Hangar sayılır mı şu onlar? Şunlar hangar sayılır ama ya. Sayılmaz mı? Vallahi siz, size kalmış arkadaşlar. Yorumlara yazın bir dahakine. Onlara gireriz girmeyiz.
Yani o hangarda üç tane silah alabilseydim güzel olurdu da. Hadi ya yavrum. Seni gördüm. Sen de gel. Lootunuzu almayacağım. Sadece canınızı alacağım. Abi tam bir saniyede kaçar mı ya? Çık bak. Güzel, direkt öldü. Bana hangar lazım ama. Canımı azaltmana izin vermemem lazım. Doğru, öylesine denedim. Şey, ben A W P'de sniper'da sanıyorum kendimi. Çok mantıklı. Çok hangar orası oğlum. Sadece loot yapabileceğim tek yer orası. Aynen öyle. Hangar dediğim burasıdır. Değil mi gençler? Hangar. Oh be, kit. Lan kit alıyoruz buradan da. O mermi. Ver ver ver, çanta ver, çanta ver. Sadece şey, hangarları lootlayaraktan güzel bir maç elde etmeye çalışıyoruz. Güzel, sadece elli kişi kalmış. Ee, daha az kişi kalmış hatta. Ana of, vallahi çok kötüydü ya. Ananı avradını ya. Bot lan bu. Böyle adam mı olur ya? O adam mı olur böyle ya? Neredesin oğlum sen? Nereye kayboldun? Bir dur ya. Hah, vurdum lan sonunda. Aa. Ne ölmez bir adamsın. Bir sürü adam vardı burada. Bir tane daha vardı. Nereye gitti? Demek ki o onun peşinden gitti. Orada adam var. Az daha ileri atsaydım olurmuş. Bu evde burada da adam var. Tamamdır ya. Falan lootunu almayayım da yanlışlıkla o kadar challenge yaptık, şey yaptık. Sağda hadi abi otuz üç kişi kalmış ve ananı. Ya ben öldü diye bırakıyorum bazen, biliyor musunuz? Vallahi alıyordu beni ha. Ben de onun lootunu alıyordum yanlışlıkla. Ama aklını alacağım şimdi. Biri var mı yok mu? Varsa dalacağım, yoksa gideceğim. Tank almasın kimse de. Tank çok sıkıntılı bir şey durum. Aptal herif, kimsin sen?
Ya bunlar bot mu ya? Ben anlamadım ki arkadaşlar. Siz yoruma yazın. Çok kötü oynuyorlar. Ben mi iyi oynuyorum? Bunlar mı bot? Ona göre hareket edeyim. Bazen bir dalıyorum abi. Ölüyor. Bot sanıyorum. Böyle biraz salak oynuyor sanıyorum. Sanıyorum. Bunlar kodlanmış bence. Alana doğru gitmek için kodlanmış. Gitmeye kodlanmışlar. Biri geliyor herhalde. Geliyor bak, geliyor. Ama bu bayağı oynayıcıydı ya. Bu oyuncuydu. Üstünde kıyafetten belli ve korktum bir an beni öldürecek diye. Var ya, çok pis korktum hem de ya. Ben var ya buradan ayrılmam. Ben buradan ayrılmam. Şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır. Kancık bir pusudan. Abi niye biliyor musunuz? Bunların arkadaşları gelip bunları kaldırabilir. Adam var orada. Bak bak. Ne biçim bir şey ya. Değil. Böyle saçmalık mı var lan? Arkadaşlar gelip künyesini almaya çalışabilir. Ama rush yapacağız. Son on beş kişi kaldı. on üç leş güzeldir. Güzel, Call of Duty de iyi. Normal. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir acayip farklı iş. Hah, gördüm, geliyor. Çat. Bak hesapladım matematik. Duvar geldi. Buraya ne ara çıktın sen ya? Güzel. Çok salak gibi taradım ama hani şey yapamıyorum, anladın mı? Kestiremiyorum. Kestiriyorum aslında da ilerletmek istemiyorum. Değişik bir şeydeyim ya. Güzel, on beş leş güzeldir ve diğerlerini ben almam lazım. Bütün leşleri benim almam lazım. İyi bir oyun sergilemem için. Ve alan da daraldı. Hadi bakalım, gelin bana doğru. Gel babana. Gel babana. Ölmeyin ya, birbirinizi öldürmeyin. Şşt, bak ayıp ediyorsunuz ha. Şşt, çocuklar. Şurada adam mı var? Abi adamlar nerede? Sağda biri var, geliyor belli. Vuruyordu lan bayağı beni. on altı leş güzel. Ses kasıyorum arkadaşlar biraz. Yani ben de iyi oynadığımdan değil de hani. Canım. Tepeden bir yerden geleceğim biliyorum sen de. Yok sen sniper'la öldüreceğim ya. Güzel oldu, on yedi kill. Güzeldi arkadaşlar. Güzel, e, eğlenceli bir oyun oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hangar Challenge güzel bir challenge'tı. Sevdim, riskliydi, bir heyecanlanma oldu. Güzel challenge, güzel silahlar denk geldi. Güzeldi aslında.
Bak te-, taktiğe bak, taktiğe. Oradan oraya, oradan oraya ne kadar da güzel. İyi, on yedi öldürme. Bak bak. Ne çizmişim oraya. Üf, harita çizmişim bildiğin lan. Oradan oraya, oradan oraya. Müthişti arkadaşlar. Çok güzel rush'lı bir yarıştı, oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her gün güzel bir Call of Duty videoları atıyorum sizlere. Sizler de beni destekliyorsunuz. Teşekkür ederim. Bay bay. YouTube, e, Twitch'te de yayındayım arkadaşlar. Her akşam yayın yapıyorum. Twitch'te de Instagram'ıma bekliyorum. Call of Duty Mobile, P U B G Mobile ve Mobile Legends Bang Bang'deki I D'lerim, isimlerim şeyde var. Instagram hesabımda. Oradan ulaşabilirsiniz. Oradan da, oradan da takip ederseniz sevinirim. Haydi bismillah.